Benden sonra e, ekonomiyle ilgili görev alan bakan arkadaşlardan bir tanesinin bizzat bana ifadesi. Ama benden hemen sonra değil yani. Hani bir silsile var ya, sık sık bakanlar değişiyor ya. O arkadaşlardan bir tanesi. Bir yerde karşılaştık. Şöyle asansörde de denk geldik yan yana. Kulağıma eğildi. Vallahi dedi bakanım dedi. Öyle bir miras bıraktınız ki dedi. Yiyoruz yiyoruz bitmiyor dedi. Kendi ifadesi bakın. Öyle bir miras bıraktınız ki yiyoruz yiyoruz bitmiyor dedi. Ben de vallahi dedim sınırlı her şey bir gün tükenir. <laughs> Sınırlı her şey bir gün tükenir. Yani yerine yeni konmuyorsa tükenir. Ve maalesef tükendi işte. Yani asgari ücretin yirmi sekiz bin lira olduğu, emekli maaşlarının on altı bin lira olduğu, en düşük emekli maaşı. Bakalım ona göreceğiz ne kadar zam yapacaklar yani. Aynı oranlarda yaparlarsa yazık, emeklimize de yazık yani. Benden sonra e, ekonomiyle ilgili görev alan bakan arkadaşlardan bir tanesinin bizzat bana ifadesi. Ama benden hemen sonra değil yani. Hani bir silsile var ya, sık sık bakanlar değişiyor ya. O arkadaşlardan bir tanesi. Bir yerde karşılaştık. Şöyle asansörde de denk geldik yan yana. Kulağıma eğildi. Vallahi dedi bakanım dedi. Öyle bir miras bıraktınız ki dedi. Yiyoruz yiyoruz bitmiyor dedi. Kendi ifadesi bakın. Öyle bir miras bıraktınız ki yiyoruz yiyoruz bitmiyor dedi. Ben de vallahi dedim sınırlı her şey bir gün tükenir. <laughs> Sınırlı her şey bir gün tükenir. Yani yerine yeni konmuyorsa tükenir. Ve maalesef tükendi işte. Yani asgari ücretin yirmi sekiz bin lira olduğu, emekli maaşlarının on altı bin lira olduğu, en düşük emekli maaşı. Bakalım ona göreceğiz ne kadar zam yapacaklar yani. Aynı oranlarda yaparlarsa yazık, emeklimize de yazık yani.